Arkadaşlar selam. Bu geceki videomuzda sizlere Office 365 yönetim panelinde bir toplantı odanız var ve sizin sadece bu toplantı odasına belirlediğiniz kişilerin onay vermesini istiyorsunuz. Bunun dışında onay mekanizması olmadan herhangi bir bu odaya toplantı atılmasını istemiyorsunuz. Bu gibi işlemlerde yapmanız gereken işlem şöyle olacak arkadaşlar. Office 365 admin panelinde yönetici arkadaşlar için bahsediyorum. Bakın burada işte giriş, Copilot kullanıcılar, ekipler var. En alt sol tarafta Exchange var. Exchange'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınız zaman böyle bir panel açılıyor arkadaşlar. Sizinki farklı olabilir. Monitoring yaptığınız kısım. Bu alan zaten İngilizce. Şimdi burada yapmanız gereken arkadaşlar Recipients kısmından Resource tabına tıkladığınız zaman sizin şurada gördüğünüz alanda toplantı odalarına çıkacak. Siz buradan bunun üstüne tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir alan açılacak. Yani Room Mailbox diye. Şimdi burada yapmanız gereken kısım Booking'e geliyorsunuz arkadaşlar. Manage Delete Settings diyorsunuz arkadaşlar. Burada Accept or Decline seçildiği için bu toplantıya kim davet atarsa otomatik davet edecek. Ancak şöyle bir durum var. Siz buradan Select Delegates Who Can seçeneğini seçerseniz, Select Delegates kısmına kullanıcıyı yazarsanız bu kullanıcılar birisi bu toplantı odasına davet attığı zaman diyecek ki şu kullanıcı şu toplantı odasına toplantı atıyor, onaylıyor musun diye. İşlem bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarar. İyi geceler dileriz.